Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kiraz reçeli yapacağız. Ben üç kilo kiraz kullanıyorum. İlk olarak bu şekilde saplarından ayırıyorum. Kirazlarımı saplarından ayırmadan önce suda iyice yıkadım ben. Bu şekilde kirazımın saplarının hepsini temizliyorum. Evet, kirazımın saplarının hepsini temizledim. Benim kirazlarım yine köyden geldi. Şimdi kirazımın çekirdeklerini çıkartacağım. Bu saplarını kesinlikle atmayın. Ödem atıcı özelliği olduğu için zayıflamak isteyenler kullanabilirler. Evet, şimdi kirazımın çekirdeklerini çıkartmaya geçtim. Bu şekilde sert bir pipet kullanmanız gerekiyor. Dalını kopardığımız kısımda pipetimizi girdiriyoruz. Bakın bu şekilde çıkıyor. Pipet yoksa evinizde çengelli iğneyle de çıkartabilirsiniz. Ya da bu çekirdek çıkartıcı aletler oluyor. Ben ondan aradım, bulamadım. O yüzden bu pipetle çıkartmaya karar verdim. Bu şekilde tüm kirazlarımın çekirdeğini çıkartacağım. Kirazımın çekirdeklerinin hepsini çıkarttım. Bu arada kirazım çok suluymuş. Çekirdeğini çıkartırken her yere sıçradı. Şimdi şekerini ekliyorum. üç kilo kiraza dokuz su bardağı, yani bu iki yüz milimlik bardaklarda şeker ekliyorum. dokuz su bardağı şekerimi ekledim. Tenceremin ağzını kapatıyorum. Tam altı saat boyunca şekerde bekletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şekerlerim iyice eridi. Şimdi bir kez şöyle karıştırıyorum. Şimdi ocağımın altını orta ateşte yakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kiraz reçelim kaynamaya başladı. Ocağımın altını en kısa getiriyorum.
Evet, köpükleri yüzüne iyice çıktı. Şimdi bu köpükleri alıyorum. Evet, üzerine yine köpükleri çıktı. Bunları da alıyorum. Üzerine yine köpük birikti. Yine alıyorum köpüklerini. Reçelimiz tam kırk beş dakikadır bu şekilde kaynıyor. Yarım sıkılmış limon suyumu ekliyorum. Ve limon suyuyla da üç beş dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatacağım. Evet, reçelimiz yeterince kaynadı. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi reçellerimi sıcak sıcak kavanozlarıma dolduruyorum. Kavanozlarımı sıcak sıcak doldurdum. Ağzını sımsıkı kapatıyorum. Kapattığım kapak daha önce hiç kullanılmamış kapak. Kavanozumu ters çeviriyorum. Sizin görmeniz için tabağıma da koyuyorum.
Kavanozlarıma doldurmaya devam ediyorum. Ve yine sımsıkı kapatıyorum ağzını kavanozumun. Ve bunu da aynı şekilde ters çeviriyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Evet, toplamda beş kavanoz reçelim çıktı. Görüyorsunuz. Burada da size bir tabak göstermek için ayırdım. Soğudukça daha da kıvam olacak. Gerçekten kıvamı, görüntüsü harika duruyor. Tam üç kilo reçelden beş kavanoz çıktı. Bir de bir kase. Umarım benim bu tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.